Merhaba, sütü yağa koyarsanız ne olur biliyor musunuz? Kulağa garip geliyor, değil mi? Ama inan bana, bu karışımın sonucu seni şaşırtacak. Restoranların, fast food zincirlerinin ve pizzacıların kıskançlıkla sır gibi sakladığı tariflerden birini paylaşıyorum. Çünkü eğer evde nasıl yapılacağını öğrenirseniz bir daha dışarıdan yemek yemek istemeyebilirsiniz. Bu yüzden sizi bu videonun sonuna kadar kalmaya davet ediyorum. Başlamadan önce yorumlara bu videoyu hangi şehirden veya ülkeden izlediğinizi yazar mısınız? Size özel bir selam gönderebileyim. İlk olarak karıştırıcıya yarım bardak tam yağlı süt ekleyin. Mikser çalışırken yağı yavaş yavaş, çok yavaş ekleyin. Tam olarak videoda gösterdiğim gibi. Bu adım mükemmel. Dokuyu elde edebilmek için çok önemlidir. Yağı acele etmeden ekleyin ve karıştırıcının işini yapmasına izin verin. Karışım pürüzsüz hale gelene kadar çırpılmaya devam etsin. Sonunda öyle bir kremsi doku oluşacak ki tadına bakmak için sabırsızlanacaksınız. Artık taban hazır olduğuna göre özel bir dokunuş ekleyelim. Yarım limon suyunu doğrudan karışıma atın. Karıştırıcı çalışırken bu tarif inanılmaz bir tat verecek. Şimdi sıra renk ve tazelikte. İsterseniz biraz maydanoz ve frenk soğan kalın. Küçük küçük doğrayın ve karışım ekleyin. Bu hem canlı bir yeşil renk hem de harika bir lezzet katacaktır. Malzemeler bütünleşene kadar bir dakika daha karıştırın. Son olarak damak zevkinize göre 1-2 tutam daha tuz ekleyin. Azar azar ekleyin. Ayrıca lezzeti arttırmak için 2 diş soyulmuş sarımsak ekleyebilirsiniz. İşte bu kadar. Artık restoranların bilmenizi istemediği sır sizde. Yeşil mayonez süper kremsi lezzeti basit malzemelerle yapılmış ve çok kısa sürede hazırlanabilen bir tarif. Tadının yanı sıra başka bir avantajı daha var. İçinde ne olduğunu tam olarak biliyor musunuz? Ne çikolata var ne yapay boya ne de ismini duymadığınız katkı maddeleri var ve en güzel yanı bir kez yaptığınızda bunun ne kadar hızlı ve kolay olduğunu göreceksiniz. Bu tarif çok pratik. Eğer fazla hazırlarsanız buzdolabına kapalı bir kapta 4 ile 5 gün boyunca sorunsuz saklayabilirsiniz. Evde deneyin ve sandviçlerinizi, hamburgerlerinizi ya da yemeklerinizi nasıl bir bambaşka seviyeye taşıdığını görün. Daha sonra yorumlarda nasıl olduğunu paylaşın. İsterseniz daha fazla sarımsak, biraz daha limon suyu veya küçük bir acı biber ekleyerek tarifinizi kendi zevkinize göre de uyarlayabilirsiniz. Önemli olan şu ki artık sizin de özel bir tarifiniz var. Afiyet olsun, bu tarz videolar için takip et.